Uğrak olduğu, yani uğradığı piknik alanlarında falan da görülebilme ihtimali var mı söz konusu mu?
Tabii aynen. Hani belediyenin kontrolündeki yerlerde de ilaçlama yapılıyor aslında. Hani o yönden daha
Belediyeye ait olmayan.
mesela sulu yerler bu hani ortak çeşmeler.
Hı hı.
Bol kene çok fazla üreyebiliyor ıslak olduğu için. Hani dere kenarı, o yüzden göl kenarı daha.
Hmm.
Bahar aylarının gelmesiyle özellikle bu Kırım Kongo kanamalı ateşi ve diğer hastalıkları bulaştıran keneler hareketli bir hale geldiler, büyüdüler, çoğaldılar, insanlara ve hayvanlara bulaşma ihtimalleri arttı. Aslında Kırım Kongo virüsle bulaşan, virüsle etkili olan bir hastalık ama keneler bu virüsü tükrük salgılarında bulundurduğu için ve vücuda tutunup kan emdiği süreçte de bu tükrükle kişinin kanına tekrar bu virüsü aktarabiliyorlar. Ayrıca kenenin çıplak elle parçalanması gibi temaslarla da hayvanlardan insanlara, insanlardan da diğer şekillerde dolaşım devam ediyor. Tabii ki bu dönemde işte biz aslında ilk 2002 yılında Türkiye'de görmeye başladık. Orta İç Anadolu ve Kuzey Doğu bölgesinde özellikle işte Erzurum, Tokat, Çorum bölgelerindeydi ama iklimin ısınması, havanın sıcaklığı, hayvancılıkla ilgili hareketin artmasıyla Kayseri bölgesinde, Kayseri'nin güneyindeki illerde de kene ve keneyle bulaşan hastalıklar, özellikle Kırım Kongo vakaları artmış durumda. Bu noktada kişiler hem hayvancılık, çiftçilikle uğraşan, çayırla, merayla, otlaklarla işleri olan kişiler risk grubunda. Buraların ilaçlanması, kenelere karşı buraların düzenli olarak kontrol edilmesi önemli. Ama risk grubunda olmayan kişiler, özellikle işte bahar aylarının gelmesiyle piknik, gezi amaçlı bu tür yerlere giden kişilerde de vücudu kapatan uzun kollu, uzun bacaklı kıyafetler, mümkünse çizme, değilse çorap, işte paçaları çorabın içine koyma şeklinde koruyucu önlemler alınabilir. Beraberinde tabii ortamdan döndükten sonra özellikle koltuk altı, kulak arkası, kasık gibi katlantı bölgelerinin kontrol edilmesi, özellikle çocuklarda ve kendisinden dikkat edemeyecek yaşlılarda bu bölgelerin daha düzenli olarak kontrol edilmesi de önemli. Kırım Kongo kanamalı ateşinde beklenen süre aslında kenenin tutulmasından sonra ilk 3-4 gün gibidir. Özellikle öncesinde işte kas ağrısı, baş ağrısı, halsizlik gibi tablolar olabilir. Beraberinde yükselen ateş, burun kanaması, diş eti kanaması ya da vücutta nedensiz morluklar, karın ağrısı, ishal bulguları olabiliyor. Bu tür bir tabloda mutlaka bir sağlık hizmeti kuruluşuna başvurmak gerekiyor. Çünkü her ne kadar çok uzun yıllardır dünya ve Türkiye'de mevcut olsa da bu virüsün şu an için etkin bir direkt tedavisi yok. Ama biz bunu vücudu destekleyen tedavilerle Güzel bir şekilde toparlayabiliyoruz, tedavi edebiliyoruz hastalarımızı. Yine de geç kalmış vakalarda, çok ciddi bir virüs yükü almış vakalarda maalesef ölümcül olabildiği için sağlık kuruluşu desteğini ihmal etmemek gerekiyor. Şu ortamdan döndüğümüzde kontrolde bir kene ile karşılaştık. Bu noktada özellikle keneyi çıplak elle tutup başını koparacak şekilde bir hareket yapmak ya da ezmek virüsün kana bulaşmasını daha da hızlandırıyor. Ya bir işte kurumuş bir hareketsiz bir kene ise bir cımbız yardımıyla yumuşak bir hareketle çıkartmayı deneyebiliriz. Ama eğer çıkmıyorsa kolaylıkla mutlaka bir sağlık kuruluşuna gitmemiz gerekiyor. Bu noktada hem birinci basamak hizmetler hem acil servislerde vatandaşlarımıza yardımcı oluyorlar.